Acun, Hülya, Sergen ve merhaba Türkiye.
Çok şeker.
Hoş geldin Bahadır.
Hoş bulduk.
Nereden geliyorsun?
İçeriden geliyorum ama arkadaşlar buraya yönlendirdi.
Ben çok beğendim. Ee, şarkıyla çok güzel uyum sağladınız. Sesiniz de çok güzel. Niye herkes gülüyor ben böyle söyleyince?
Çok zor beğeniyorsun ya, beğenmene sevindiler.
Ha belalım. Senin o dilini eşek arısı soksun değil mi? Niye böyle yeah ah falan yapıyorlar başlamadan? Türk sanat müziği söylerken mesela ben yeah dönülmez akşamın ufkundayım.